Saygıdeğer arkadaşlarım, başta A B D yapımı, A B D kuklası Tayyipgiller iktidarı gelmek üzere meclisteki sermaye partilerinin ve solu, sosyalisti, hatta komünisti oylayan partilerin nasıl bir ülkemize dair ihanet içinde olduklarını görmek için bu son yaşanan Suriye olaylarına bakmak gerekir. Baştan itibaren Suriye'deki meşru Baas iktidarının dostu kim oldu? Onu kim savundu? Onunla kim görüştü? Biz arkadaşlar. Evet, sadece biz. Ve bizim dışımızdakilerin böyle bir derdi olmadı. Ama Tayyipgiller avanesi bütünüyle Amerikancı Burjuva Kürt hareketiyle birlikte Suriye'nin meşru devletine karşı, Baas iktidarına karşı savaş açtılar. Amerika ile birlikte bildiğimiz gibi Kuzeydoğu Suriye'de Amerikancı Burjuva Kürt hareketi P K K'stan'ı kurdu. A B D ile el ele, iç içe. dokuz A B D üssü var bu bölgede ve Suriye petrollerinin yüzde yetmişten fazlası bu bölgede çıkıyor. Onlar nereye akıyor? A B D petrol şirketlerine aktarıyor arkadaşlar. Tayyipgiller de bütün orta çağcıları Türkiye'de toplayıp beslediler, büyüttüler, eğittiler, donattılar ve İdlib'den Baas iktidarına karşı savaşa soktular arkadaşlar. A B D emperyalist hayduduyla birlikte Tayyip'i devşirirken nasıl bir anlaşma yapmıştı A B D? İngiltere ve Siyonist İsrail Tayyipgil'le Abdurrahim Karslı'nın netçe tanık olduğu gibi bir BOP'ta sana verilen görevleri aksatmadan yapacaksın. İki, Suriye'nin düşmanlarının bertaraf edilmesinde sana verdiğimiz görevleri harfiyen yapacaksın. Üç, İslam'ın içinin boşaltılıp onun bir siyah İslam'ı haline dönüştürülmesinde Sana verdiğimiz emirleri birebir uygulayacaksın demişti. Tayyipgiller de evet demişti arkadaşlar. Kraliçenin gülüyle beraber, Bülent Arınç'la beraber, Abdüllatif Şener'le beraber ve bilimum Tayyipgiller avanesiyle beraber. yirmi iki yıldan bu yana bu görevi sadakatle ve özenle yerine getirmektedir bu hainler iktidarı arkadaşlar. İşte H T Ş denen Afganistan kökenli, orada eğitilen, doktrine edilen ve oradan Orta Doğu'ya gelen Taliban adını alan, oradan El Nusra adını alan, en sonda Heyet Tahrir Şam adını alan bu alçak örgüt, bu orta çağcı, kelle kesen canavarlar örgütü Baas iktidarını yıkarak ülkeyi tümden ele geçirdi arkadaşlar. Tayyipgiller bayram etti. Yeni C H P'nin soytarı Genel Başkanı Özgür Özel bile bayram etti arkadaşlar. Devrik lider Beşar Esad'a hepsi hakaretler yağdırdı. Evet, şimdi Suriye bu meczupların elinde. Adam şeriat anayasası yapacağız, ona göre ülkeyi yöneteceğiz diyor. Bu insan sefaletleri ona alkış tutuyorlar ya. A B D ve Avrupa Birliği emperyalist haydutları zaten alkışlıyorlar çünkü onların yetiştirmesi ve onların ajanı bu. Hareket ve onun başındaki Ebu Muhammed El-Golani adlı alçaklar alçağı ve İsrail bayram ediyor değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bununla ilgili Anka'dan bir haber okuyalım arkadaşlar. Anka Haber Ajansı'nın on altı Aralık iki bin yirmi dört yani bugünün haberi. İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, İsrail'in hafta sonu boyunca Suriye'nin askeri bölgelerine şiddetli hava saldırıları düzenlediğini duyurdu.
İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu, Golan Tepelerindeki İsrail nüfusunu iki katına çıkarma planını onaylarken Heyet Tahrir el-Şam H T Ş grubunun lideri Ebu Muhammed el-Golani İsrail'le çatışmakla ilgilenmediğini söyledi. Yani vatanın İsrail tarafından işgal edilmesiyle ilgilenmiyor ya. Böylesine hain ve alçak biri bu arkadaşlar. Ve bu hareket İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi İsrail'in cumartesi akşamı beş saatten kısa bir süre içinde Suriye askeri bölgelerine altmış bir füze fırlattığını açıkladı. İsrail hava saldırıları, üsleri, ağır silahları, eski Esad rejiminin füze ve kimyasal silah programıyla ilişkili yerleri vururken Suriye'nin Lazkiye limanındaki küçük deniz gücünü yok etti. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin, yani İngiltere emrinde bu, aktardığına göre İsrail hava saldırıları Tartus'taki füze üslerini ve depoları hedef alarak Suriye'nin silah ve mühimmat depolarını imha etti. İsrail savaş uçakları Hama bölgesindeki yüz yedinci kışlada bulunan füze rampalarını ve Tartus kırsalındaki silah depolarını hedef aldı. Bir İsrail savaş uçağı da bugün Deir Zor askeri havaalanındaki radarlara hava saldırısı düzenledi. Ayrıca Fırat Nehri üzerinde bulunan ve kent ile Suriye Demokratik Güçleri kontrolündeki yedi köyden biri olan Hatla köyünü birbirine bağlayan tek köprüde de bir patlama meydana geldi. Raporlara göre hafta sonu vurulan yerler arasında askeri karargahlar, Suriye ordusu mevzileri, radarlar ve silah depoları ile gelişmiş silahlar geliştirmekten sorumlu Suriye Bilimsel Çalışmalar ve Araştırma Merkezi'nin varlıkları da yer alıyor. İsrail'in ayrıca Suriye Hava Kuvvetleri'nin altyapısının ve uçaklarının büyük bir bölümünü de imha ettiği tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, ne yapıyor? Suriye'nin tüm askeri varlığını ortadan kaldırıp silip süpürüyor İsrail. Yani ordusuz bir coğrafya haline getiriyor.
Netanyahu, Golan tepelerindeki yerleşimi genişletme planını onayladı. Heyet Tahrir el-Şam H T Ş grubunun lideri Ebu Muhammed el-Golani'nin İsrail'le çatışmakla ilgilenmediğini söylemesine rağmen İsrail gece boyunca Suriye'de onlarca bölgeyi hava saldırısıyla vurdu. Golani'nin açıklamaları İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun işgal altındaki Golan Tepelerindeki İsrail nüfusunu iki katına çıkarma planını onayladığını duyurduğu sırada geldi. Netanyahu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında işgal ettiği Golan Tepelerindeki İsrail yerleşimlerini genişletme planlarını savaş ve Suriye'nin karşı karşıya olduğu yeni cephe ışığında ve bölgedeki İsrail nüfusunu iki katına çıkarma isteğiyle gerekçelendirdi. Netanyahu, Golan'ı güçlendirmek, İsrail devletini güçlendirmektir ve özellikle şu anda çok önemlidir. Burayı elimizde tutmaya, yeşertmeye ve buraya yerleşmeye devam edeceğiz dedi. Evet arkadaşlar, İsrail giderek, adım adım yürüyerek Şam'a kadar işgalini sürdürdü. Ve İran Devrim Muhafızları Komutanı'nın açıklamasına göre İsrail ordusu artık Şam'daki ailelerin yaşayışını çıplak gözle Şam'ın yanı başındaki tepelerden izleyebiliyor arkadaşlar. Yani istese bir saate varmaz Şam'ı da bütünüyle işgal eder. Ama daha önce de dediğimiz gibi Şam'ı işgal edip oranın yönetimiyle uğraşmak istemiyor. Siyonist İsrail'in derdi toprak kazanmak. Ve onu yapıyor arkadaşlar. Ve elde ettiği topraklarda yeni askeri üsler kuruyor, oradaki mevzilerini güçlendiriyor. Yani kalıcı şekilde orayı ilhak ettiğini ortaya koyuyor arkadaşlar.
Golani İsrail ile çatışmaya girme sürecinde değiliz diyor. Golani Suriye devlet medyasına verdiği demeçte İranlılar gittikten sonra Suriye'ye herhangi bir dış müdahale için hiçbir mazeret yok. Yani İran ne yapıyordu arkadaşlar? Hem Suriye'nin meşru iktidarını, Baas iktidarını destekliyordu. Hem oradan Lübnan Hizbullah'ına askeri ve sivil mühimmat naklediyordu. Hem de oradan Filistin'e, Gazze'ye ve Batı Şeria'ya silah ve mühimmat naklediyordu, gönderiyordu arkadaşlar. Şimdi o bağ kopmuş. İran artık hiçbir şekilde Suriye coğrafyasına giremez hale getirilmiş durumdadır arkadaşlar. Bu alçak Golani de onunla övünüyor. Biz bunları temizledik diyor. Yani İsrail'e karşı savaşan güçlere yardım eden İran artık bizim topraklarımızdan çıktı. Böylece İsrail'in bizi vurmasına gerek kalmadı diyor. O ahmak, o satılmış İsrail'in gerçek niyetini bilmiyor. Oysa Suriye dahil bizim Fırat Nehri'ne kadar Arz-ı Mevud İsrail'in dinine göre, yani tanrıları Yahve'nin kendilerine vaat etmiş olduğu topraklar, oraları ele geçirmeleri gerekir. Orada başka halklar, başka ülkeler varsa bunların tanrısı tarafından kendilerine verilmiş toprakları işgal altında tutmaktadır onlar. Dolayısıyla onlardan tümünü yok etmek bunların görevidir arkadaşlar. Öyle bir dini inanışları ve siyasi anlayışları var arkadaşlar bunların. Bu Golani soytarısı haini bunu görmüyor. Ya da görmek istemiyor. Çünkü onun derdi ikbal avcılığı. İsrail ile bir çatışmaya girme sürecinde değiliz dedi Golani. Golani, İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırılarını meşrulaştırmak için sahte bahaneler kullandığını ancak Beşar Esad döneminin sona ermesinin ardından ülkenin yeniden inşasına odaklandığı için yeni çatışmalara girmekle ilgilenmediğini dile getirdi. Golani istikrarı sağlamanın tek yolunun Kötü düşünülmüş askeri maceralar yerine diplomatik çözümler olduğunu da belirtti. Golani açıklamalarında ayrıca şunları söyledi. İsrail'in argümanları zayıfladı ve artık son ihlallerini haklı çıkarmıyor. İsrailliler Suriye'de angajman sınırlarını açıkça aşmışlardır ve bu da bölgede yersiz bir tırmanma tehdidi yaratmaktadır. Yıllarca süren çatışma ve savaşın ardından Suriye'nin savaş yorgunu durumu yeni çatışmalara izin vermiyor. Bu aşamada öncelik yeniden inşa ve istikrardır. Daha fazla yıkıma yol açabilecek anlaşmazlıkların içine çekilmek değil. Yani vatanının işgal edilmesi umurunda bile değil arkadaşlar. Evet. İşte böylesine paçavraları kullanır arkadaşlar A B D emperyalist haydudu. Vatan, halk, zerre umurunda değil bunların. Ukrayna'da Zelenski adlı bir soytarıyı, palyaçoyu devlet başkanı seçtirdi. Onu kullanıyor arkadaşlar. Türkiye'de Tayyip adlı Potamyalı Yezid'i devşirdi, iktidara taşıdı ve onun avanesini yirmi iki yıldan bu yana iktidarda tutuyor. Ne diyor bu Yezid? Gürcistan'da ben Gürcüyüm, eşim de Siirtli Arap diyor. Durduk yerde, sorulmadan. Yani beni bu savaşçı Türklerle karıştırmayın, ben onlardan değilim diyor. Evet arkadaşlar, Türk'e düşman, Türk vatanına düşman, Türk halkına düşman, Türkiye halkına düşman arkadaşlar bu. Ama ihanetini ve satılmışlığını din, iman, Allah, kitap, ensar, muhacir lagalugalarıyla maskeliyor, peçeliyor, kamufle ediyor arkadaşlar. Tek sermayesi bu. Din alıp satmak. Başka bir sermayesi yok çünkü. Güya sözde Siyonist İsrail'e karşı. Sen İsrail'in en büyük dostusun. Amerika'nın en büyük kuklasısın sen. Beşar Esad ne yapıyordu İsrail'e karşı? Vatanını savunuyordu.
Ama senin beslediğin, büyüttüğün, kolladığın A B D ile beraber bu orta çağcılar Suriye ordusunu ortadan kaldırdılar ve İsrail artık Suriye vatanını işgale girişti. Bu işgalinin nerede duracağı sadece A B D emperyalist hayduduyla Siyonist İsrail'in belirleyeceği, varacağı kararlara bağlı arkadaşlar. Önlerinde hiçbir askeri güç yok çünkü. Daha önce de dediğimiz gibi Suriye coğrafyası, Suriye vatanı artık bu haydutların elinde bir ziyafet sofrası gibi serilmiş durumdadır arkadaşlar. Evet. Ve Tayyip bu ihanetini de ne yapıyor? İşte din, imanla maskeliyor arkadaşlar. Ensar muhacir safsatalarıyla maskeliyor. Halkımızın bu ihaneti görmesi gerekir artık. Bunlar ülkemizin de, bölge halklarının da en avlu, en hain düşmanlarıdır. Demek ki neymiş arkadaşlar? Tayyipgiller iktidarı Siyonist İsrail'in en büyük dostu, müttefiki, yardımcısı ve onun işbirlikçisiymiş. A B D emperyalist haydudunun sıfır numara kuklası, uşağı, piyonuymuş arkadaşlar. Ülkemizi de ne yaptı? Halkımızı işsizlik ve pahalılık cehenneminde kırıp geçiren bir ekonomi ortaya koydu arkadaşlar. Mahvetti ekonomimizi. Halkımız sağlıklı bir şey alamaz, tüketemez, yaşayamaz hale geldi. Ordunun tepesini tuttu, eğitimi mahvetti, yargıyı mahvetti, laik cumhuriyeti çökertti. Evet saygıdeğer halkımız, bu acı gerçekler belki can yakıyor ama bunlarla yüzleşmemiz, bunları kavramamız gerekir. Ve biz hep söyleye geldiğimiz gibi bir başımıza da kalsak bu ihanetle, bu A B D emperyalist haydutlarıyla ve yerli hain işbirlikçilerle savaşmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.